Ne yapacağız şimdi bu akşam?
Lobiye gidiyor.
Lobi var.
Fıstığını alıyor. Rakı. Patlamış mısır.
Rakı yok orada ya.
Var. Her şey vardı şimdi ya.
Oğlum rakı yok.
Ama rakı içecek yer diyor.
Ya heh yaşa rakı değil.
Onun dediği yerde her şeyi veriyor dedi ya.
Çakrada Diyanet İşleri'ne mi bağlı? Ne yok?
Tamam şimdi bir yere gittik, oturduk, birer tane bira içtik.
Ben sana ya ne demek?
Ne yapacağız sonra?
He.
Bir arayayım Cengiz Ergün'ü. Yeni mekan açsın bize abi. Rahat ol, akşam eğleniyoruz ya. 20 milyon ya para mı olur? Ne locası var ya? Sana şey alacağım.
Ne alıyor? At mı?
Mekan alacağım. 2 numara tek.
İki tek geldi.
Gelen dost.
Tekin uçsa para bizde.
Tabii oğlum manyak.
Kesin garanti.
Ya Eren.
Eğlence sendense sıkıntı yok.
Hepsi bende. Topla çağır arkadaşa kadar arkadaşım var. Çağır ya.
Sıfırdan bir. Oğlum sıfırdan bir olur mu o maç ya? Bu maçtan yatacaksın.
Handikaplı yap.
Beni özledim diye mesaj gönderdin mi? Aa. Allah.
Geriye kadar ben seni başka isimle mi kaydettim?